Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle modsuz otel yapımını göstereceğim. Kodu yazan ben değilim. Yapımcısı da ben değilim. İnternetten buldum. Araştırdım biraz. Hemen göstereyim sizlere. İlk önce komut bloğu almanız gerekiyor. Benim yazdığım gibi yazarsanız gibi yazın. Ardından isminizi yazdıktan sonra Minecraft yazıp command yazıp taba basınız. Ondan sonra enter'a bastığınızda elinize bir blok gelecektir. Bloğu koyun. Ardından düğme alın. Pardon. Ha. Düğmeyi alın. Düğmeyi üzerine koyun. Ben size kodu atacağım aşağıdaki linkten. Oradan kodu alıp yapabilirsiniz. Ardından verdiğim kodu buraya yapıştırın. Tamama tıklayın. Biraz kasacak. Ardından düğmeye basınız. Bir dakika. Evet. Gördüğünüz gibi değişik değişik bir şeyler yapmaya başladı. Bu bittiğinde elimize bir tane yumurta gelecektir. Bir bekleyelim. Elimize geldi. Bundan sonra bunu boş bir yere koyabilirsiniz. Biraz uzaklaşalım. Mesela ben buraya koymak istiyorum. Koyduktan sonra böyle bir şey oluyor. Gördüğünüz gibi inşa etmeye başladı. Bunu sizin görmenizi istiyorum. Biraz bekleyeceğiz ama. Çünkü bayağı bir sürüyor. Bekleyelim. Eğer videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bunu söyleyeyim. Çok yavaş yapıyor. Ben videoyu durduracağım. Tamamlandığında videoyu geri başlatacağım. Evet, şu an tamamlandı. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Her katta sandık var. Yataklar var. Her katı aynı. Şöyle göstereyim. Bakın. Her katta aynı. Bir tek en alt kat farklı. Bunu da göstereyim size. <laughs> Gördüğünüz gibi burası farklı. Çünkü bir dakika. Barışçıl yapalım. Çünkü burası zemin kat. O yüzden farklı yapmışlar. Ve kanalımızın bu ilk videosu. Like ve abone olmayı tekrar unutmayın. İyi günler.